Bir güneşti gördüğüm dağlar arasından uzanıp gittiğim yollar ateşti sanki Tuttuğum ellerde dostluk saklı bağrımda Yürüyüp gittiğim yollar ateşti sanki Bir volkanda içimizde coşan nehirler Coştukça umutlar hep taşardı sanki ne oldu bize güneşe? Neden doğmuyor? Uzun uzak gecelerde sabah sabah olmuyor. İşte bizim hikayemiz hep böyle gider. Umutlar hep gecelerde yol olur gider. İşte bizim hikayemiz burada biter. Aydınlıklar karanlıkta. Yol yol olur gider